Şimdi hizmetlerim sayfasını yapacağız hep beraber. Tekrar panel üzerinden yeni sayfa diyorum. Bunu da şöyle yeşil yaptım. Aynı şekilde başlığımızı yapmış olduk. Şimdi bunun altına üçlü bir konteyner açtım şimdilik. Yüksekliği minimum yükseklik diyelim. Ve bunun içerisinde doldurmaya başlayalım. Şimdi bir başlık attım. Bu başlığı çoğalttım. Bir tane metin düzenleyici attım. Bunun da altına bir buton atalım. Şöyle Royal Elementor'un bir tane butonunu attım. Bunu da şöyle sola yasladım. Şimdi bunun içerisini doldurmaya başlayalım. Bunu web geliştirme dedim. Buna H5 diyorum. Biçimine geldim. Bunun background'ına hatta şöyle yapalım. Arka plan rengini verelim. Bunu farklı bir renkte kullanacağız. Background'ı şöyle olacak yani. Şimdi renklerini vermeye başlayalım. Bunun rengi beyaz olsun. Şöyle kırık beyaz olsun. Tipografisine gittim. Bunu da şöyle 400 yaptım. Tamamdır. Bunu da altını hemen şu şekilde doldurmaya devam edelim. Bunun da rengini aynı şekilde şöyle bir kırık beyaz yapalım. Tipografiden 600 yeterli. Boyutunu şöyle yapalım. 28 olsun mesela. Hemen altını şöyle dolduralım. Bunun rengini şöyle bir tık açalım. Tipografiye girdim. Bunu 400 300 yaptım. Daha ince oldu yani. Hatta şunun arka planı rengine şöyle bir gradyan vereceğim. Şöyle header'la beraber bir renk geçişi olsun. Tamamdır. Şu an daha iyi oldu. Şimdi butonumuzu tasarlayalım. Butonumuz olsun. Fiyat bilgisi. Şöyle bir renk geçişi olacak. Devam ediyorum. Biçeme geldim. Bunun arka plan rengine gradyan diyorum. Ve şöyle yeşil tonlarımızı eklemiş olduk. Yazı stili rengi de şöyle siyah olsun. Hover'ımız gradyan dedim. Hover 1 ve Hover 2'yi seçiyorum. Bunun da yazısı Siyah olsun. Şöyle. Bence gayet güzel bir tasarım oldu. Şöyle yapacağız şimdi. Bunun kenarına şöyle 20 piksellik boşluk verdik. Dolgusuna şöyle 30 yaptık. Daha büyüttük yani. Biçeme geldim tekrar. Kenarlıktan da kenar yuvarlaklarını şöyle 20 yaptım. Hatta 25 yapayım. Şu şekilde daha güzel durdu bence. Gayet iyi. Şimdi bunu çoğaltalım. Buna tıkladım bir defa. Çoğalttım. Ve bunun içerisini istediğim gibi doldurmaya devam edebilirim. Şimdi hızlı bir şekilde dolduralım. Şimdi bunları bu şekilde tasarlamış olduk. Şunların boyutları tam istediğimiz gibi olmadı. O yüzden şuna şöyle bir 35 diyelim mesela veya 45 diyelim. Bu şekilde bunları böyle bireysel girip ayarlayabilirsiniz. Ben son olarak böyle bir tasarım yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi bunların boyutlarını ayarlamakta güçlük çekiyorsanız birinci olarak şu sütundan yerleşime gidiyorsunuz. Dikey hizalamayı, arasındaki boşluğu seçiyorsunuz. Veya gelişmişe gelip buradan kendiniz dolgu ekleyebilirsiniz. Bu şekilde boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Hizmetlerimiz sayfası da bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi portfolyo ile devam edelim.